Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emir Aras'la boyama yapacağız. Şimdi iki tane boyama kitabımız var. Böyle. Hangisini istiyorsun Emir?
D.
Bununla mı boyama yapacaksın? Tamam. Bununla boyama yapalım. Hangisini seçeceksin?
D.
Bu boyanmış ama arkadaşlar bunu biz Emir'le birlikte boyadık. Daha doğrusu ben boyadım.
D.
Ama başka bir tane sayfayı ona vereceğim. O boyayacak. Bir tanesini ben boyayacağım. Evet, sana seçelim bir tane buradan. Mesela araba bulabilir miyiz? Araba resmi. Şimdi ilk kez yapacak Emir. Çünkü daha küçük olduğu için bilmiyor. Ama öğrenecek.
D.
Şuradan bakalım. Burada motor falan da var.
D. A.
Evet, motor.
Amba.
Araba.
M. D.
Bir tane mesela. Şu polis arabasını boya sen Emir.
Hı?
Ya da ambulans. İkisinden birini boya.
Hı? D. D.
Şimdi ilk olarak pastel boya mı kullanalım?
D. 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 D.
Normal kalem mi? O olmaz.
Hı?
Bunlardan birini seç.
D.
Tamam. Yeşil. Bak göstereyim ben sana. Şimdi yeşil. Nereye boyamak istiyorsun? Tekerini mi boyayalım? Farını mı boyayalım?
D. A.
Tekeri mi boyayalım? Tamam, ambulansın tekerini boyayalım.
Hı?
Bak böyle.
E.
Bu kutucuğun içini boyayacaksın. Yavaş. Bak böyle. Kutucuğun içini boya. Buraya, buraya. Buraya. Bak böyle. Bu kutucuğun içini dolduracaksın Emir.
D.
Ama önce bunu bitireceğiz bak.
Hı?
Bak göstereyim sana. Böyle bir tanesini ben boyayayım.
D. D. A.
Bir tanesi de sen boya, tamam.
Hı?
Bir tanesini ben boyayayım, bir tanesini de sen boya.
D.
Olmaz.
Hı?
Olmaz, dur.
D. D. D.
Geri kalanını da sen boya hadi. Bir boya bakalım nasıl boyuyorsun. <laughs> Taşırmadan boya ama. Ha.
D. D. A.
Teker.
Hı?
Birazcık daha boya buraları. Yavaş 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 bak böyle. Böyle.
D.
Şimdi bunu da boya. Ya ilk şeye göre gayet <laughs> iyi bence. Çünkü ağzına koyuyor diye fazla bir şey vermek istemiyorum. Ama yanında oturup gösterdiğim için biz şu anlık sıkıntı yok.
D. D. A. D.
Buraya boyayacaksın.
D. D. A.
Önce burayı. <laughs> Tamam, onu sonra.
D. D. M.
Önce burayı.
D.
Buraları boyayalım. Bak böyle.
M. D. D.
Tamam, başka hangi renk vereyim? Budur.
Hı?
Şunlardan vereyim. Ya sana pastel boya vereyim, dur.
Hı? A.
Pastel boya vereyim.
A.
Pastel boya. Pastel boya. Şimdi ambulansın burasını nasıl boyayacaksın? Mavi yapalım mı? Al bunu. Burayı boya. Burayı. Burayı. Tut. Solak mısın sen? Sağ. Böyle bak. Böyle yapacaksın. Tamam. Tamam. Oraları da yeşile boya. Al. Boya bakalım. İyice boya. Ama çok taşırma buraları. Sadece buraya yap. Ben yakından göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Emir'in bittikten sonra. Şimdi arkadaşlar Emir böyle boyuyor. Kendi stiliyle boyuyor. <laughs> Dediğim gibi ilk defa yaptığı için ona bırakıyorum. Hangisiyle yapmak istiyorsa yapsın. Boya bakalım. Ama hep aynı yere boyuyorsun Emir. Hep aynı yere boyamışsın. Bak burayı boyayabilirsin bak. Bırak göstereyim sana. Burayı böyle böyle boya bak. Taşırmadan boya. <laughs> Aferin, tamam. Zamanla güzel resimler de yapacağını düşünüyorum. Tabii bu şeyden sonra. Evet, ambulans böyle oldu. Böyle karman çorman bir şey oldu. Oldu mu sence bu? Bunlar oldu mu? Bak ben nasıl boyamışım. Bir dakika bak göstereyim sana. Bak ben nasıl boyadım, gördün mü? Ver onu bana. Bak nasıl boyamış anne.
D
Şemsiye. Evet. Bir de senin yaptığına bak. Tabii sen daha bilmediğin için normal.
D D
Şimdi başka bir tane yapalım mı? Birlikte yapalım ama bu sefer.
D D
Mesela bu otobüsü boyayalım. Bu otobüsü boyayalım. Mesela şu kızın saçı.
D D
Şu kızın saçı sarı olsun. Olur mu? Bak şu kızın saçı sarı olsun.
A D A A
Renkleri sen belirle, ben boyayayım bak.
A A A
Ama tekerlek sarı olmaz.
A D D
O tekerlek de olmaz. Tekerleği hangi renk yapalım?
D D D D
Seç. Hangi renk yapalım tekerleği? Buradan. Hayır, buradan renk seç. Beyaz olmaz, görünmez. Siyah olabilir. Siyah boyayalım gel. Siyah boyayalım.
D D
Tamam. Ama önce bunu bitirelim, sonra diğerlerine geçelim.
D
Bir dakika, önce tekerleğini boyayalım.
Kırmızı mı istiyorsun? Hı? Tamam ama öyle hemen şey yapma ki kötü olmasın. Tam boya hadi. Evet, bütün sayfayı kırmızıya boyadı.
Dur.
Buraya da ben boyayayım mı? Bunu da ben boyayabilir miyim? Hangisini boyayayım ben?
Dur.
Yok, bir dakika ben seçeceğim.
Dur.
Ben seçeceğim. Ben bunu boyayacağım.
Hı?
Bu evi boyamak istiyorum. Ben buradaki evi boyayacağım.
Hı?
Sen de burayı boya. Bu sayfayı artık, tamam mı? Bitir. Tamam. Ama herkes kendi evini, kendi şeyini yapacak, tamam mı? Bir tane çiçek var. Çiçeği ben sarı boyamak istiyorum. Sarıya boyayacağım ben. Sana dur normal kalem vereyim ben.
Hı?
Normal kalem vereceğim bir dakika.
Hı?
Evet, Emir'e normal kalem verdim. Ben de pastel boyalarla boyayacağım. Aşkım.
Ne?
Bebeğim. Bak ama boyalardan araban görünmüyor.
Hı?
Ver onu da bana. Güzel boyayabilir misin?
Hı?
Güzel boya yapabilir misin?
Hı?
Mesela bak burayı hangi renk? Mavi yap.
Hı?
Taşırmadan bak göstereyim. Bu sadece bu kareyi yapacaksın. Bu tarafı yapacaksın. İçini dolduracaksın. Anladın mı?
Evet, şimdi devam edebiliriz. Ben boyama devam etmek istiyorum.
D D A D D.
Bak önünde kalemler var. Kalemlerle yapabilirsin.
Hı?
Kalemlerle boyama yapabilirsin.
D D.
Ya da beni izleyebilirsin.
Hı?
Ben nasıl boyama yapıyorum? Hayır. Ben nasıl boyama yapıyorum? Öyle yap.
D D D D
Created with free version for non-commercial use.
Dur oğlum.
D D.
Bu arada videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu sayede bize destek vermiş oluyorsunuz. Diğer bir çiçeğimi de önce yapraklarını yeşile boyuyorum. Bitince göstereceğim size de.
Created with free version for non-commercial use.
Gövdesini kahverengi yapıyorum. Kahverengi.
Hı?
Kahverengi.
Mama.
Bütün renkler çok güzel. İçini hangi renk yapayım sence Emir?
Hı?
İçini hangi renk yapayım?
D.
Mor mu yapayım? Tamam, mor yapacağım.
D. D.
Emir istediği için mor yapıyorum.
D.
Evet arkadaşlar, bir tane çiçeğimiz bitti. Böyle oldu. Güzel oldu mu?
Hı?
<laughs> Bence de çok güzel oldu.
D.
Ama seninki hiç güzel olmadı Emir. <laughs> Seninki arkadaşlara gösterelim. Bakın arkadaşlar, bunu Emir yaptı. Bence yani idare eder. İlk <laughs> denemeye göre idare eder.
D. D. A.
Evet ama çok boyadığın için resim görünmüyor.
D.
Ama ilerleyen... Ay telefon gitti. İlerleyen zamanlarda Emir öğrenecek ve güzel resim yapacak, değil mi oğlum?
Created with free version for non-commercial use.
Evet arkadaşlar, Emir de gösterecek. Bitti mi boyaman? Güzel oldu mu? Beğendin mi? Tamam, boya bakalım hadi. Emir'cim sen devam edebilirsin boyamana.
Yes.
Boyamadığın yerler varsa boyayabilirsin. Hangisinden yapacaksın?
D.
Al bununla boyayabilirsin.
D. D.
Al bakalım. Ben de öbür çiçeğimi hangi renge boyasam bilemedim.
D. D. D.
Tamam aşkım. O yüzden sana normal kalem veriyorum ki taşta da sorun olmasın. Anladın mı? <laughs> Şimdi burada bir saman gibi bir şey görüyorum. O yüzden bunu sarıya boyamak istiyorum. Sen hangi renkleri kullandın Emir?
D.
İsimlerini biliyor musun? İsimlerini biliyor musun? Sayabilir misin bize? Hangi renkler var? Helal. Yavaş. Yavaş yavaş. Evet, şimdi say bakalım hangi renk bu?
D.
Kahverengi. Kahverengi.
D.
Bu mavi.
D.
Kahverengi.
D.
Turuncu.
D.
Turuncu.
S.
Kahverengi.
D. S.
O kırmızı.
D.
O da mavi.
S.
Kırmızı.
Two.
Çok çok.
D.
Şimdi çatıyı kahverengiye boyayacağım.
M. D.
Sen buraya boya. Çünkü bitirip arkadaşlara göstereceğim ben. O hangi renk? Turuncu. Şimdi camları hangi renk yapalım?
D.
Bence çok koyu oldu çünkü.
D.
Keşke açık kiremit rengi kullansaydım. Bayağı koyu bir renk kullandım. Bir dakika oğlum bakayım. Bu eline bulaşabilir. Dur.
M.
Fıstık yeşili.
Hı?
Fıstık yeşili. O yüzden
D.
bunu da sarıya yapalım. Ama iç rengini başka renk yapalım. Bence burayı morla yumuşatalım. Çünkü üstündeki çok koyu bir renk. Evin rengi mor olsun. Lila. Tam mor da değil sanırım. Boya mı bulaştı? Tamam, bir şey olmaz.
Dede.
Bitince göstereceğiz arkadaşlara. Dur oğlum. Bir şey olmaz. Tamam. Ha, istiyorsun. Al beyazı al. Bu hangi renk?
Siz.
Beyaz. Beyaz. Bu tür etkinlikler çocukların el becerisi için bence çok faydalı. Değil mi oğlum?
Mama.
Efendim? Sarı mı istiyorsun? Al. Ama oğlumuz biraz küçük olduğu için anca bu kadar oluyor. Kaç kere daha aslında yapmıştık birlikte. Ama tam henüz yapamıyor. Zamanla öğreneceğini düşünüyorum. Evet, çok güzel oldu. Aferin sana. Buralarını turuncu yapmak istiyorum. Çok koyu yapmak istemiyorum ben. Resim yapmak bence çok eğlenceli Emir. Sence nasıl? Resim yapmak. Bence seveceğini düşünüyorum ileride. Bugün hava bayağı yağışlıydı. Acayip yağmur yağdı bugün. Biz Emir'le dışarıyı seyrettik. Dışarıyı seyrettik, evet. Yağmur çok yağdı bugün, değil mi? Ama şimdi de güneş açmak üzere. Bayağı hava kararmıştı çünkü.
Düşürdün mü? Tamam, alırız şimdi. Benim resmim bitmek üzere. Bu içine hangi renk yapalım? Turuncu yapalım mı? Pencerelerle uyumlu olsun. Bir dakika. Az kaldı, bitti. Tamam, vereceğim, bir dakika. Evet arkadaşlar, benim resmim bitti. Şimdi göstereceğim arkadaşlar. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Benim resmim bitti. Bence çok güzel oldu. Sence güzel oldu mu? Ben de çok beğendim. Şimdi yavaş yavaş bitirelim mi videoyu Emir? Yavaş yavaş videomuzu bitirelim mi? Başka seferde başka boyalar yaparız. Başka bir yeri boyarız, olur mu? Şimdi arkadaşlara el salla. Sizleri seviyoruz. Öpücük. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.